Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, şu an için Arnavutköy, Hacımaşlı, Sazlıbosna bölgesindeyiz. iki yüz elli bin sosyal konut kapsamında yirmi dört bin konutun başlamış olduğu bu bölgede bölgeleri tek tek incelemeye devam ediyoruz. Ve şu an için on birinci bölge beş etabıyla beraber, on ikinci bölge iki etabıyla beraber detaylı bir şekilde sizlere sunumunu yapacağız. İnşaatların ilerleme hızı, İnşaatlardaki ve etaplardaki toplam daire sayısı, dükkan sayısı, bu bilgileri de aralarda aktaracağız. İnşaat seviyelerinin ne durumda olduğunu hem görsel anlamda hem de bilgi anlamında sizlere aktarmış olacağız. Evet, şu an için geniş açıyla bütün on birinci bölge ve on ikinci bölgenin etaplarını tek kareye sığdırmaya çalıştık ama tabii bu oldukça zor bir olay. Pek de mümkün olmuyor. Çünkü o kadar geniş bir alanda inşaat çalışması var ki e, tek kadrajda bunları aktarabilmek çok zor. O yüzden farklı açılardan, farklı konumlardan sizlere çekim yapıyoruz. Evet, şu an için iki bölgenin toplamda yedi etabı gördüğünüz gibi bu resimde bir araya gelmiş durumda. Tamamı olmasa da lokasyon anlamında, konum anlamında sizlere e, aktarmaya çalıştık. Ve şimdi e, tek tek on birinci bölgeden başlamak üzere bütün etapları sizlere tek tek anlatacağız. E, inşaat durumları, şu anki durumları nedir, e, ne şekilde gidiyor, bunları aktarmaya çalışacağız. Emlaktur Gayrimenkul olarak biz dediğimiz gibi detaylara yavaş yavaş inmeye başladık. İlerleyen dönemlerde daha farklı videolarla artık blokları da tanımaya başlayacağız. Ama şu an için en azından bölgeleri kafamızda oturtabilmek adına sizin dairenizin hangi bölgenin hangi etabındaysa o etap nerededir, konumu aşağı yukarı nasıldır, Göle, Kanal İstanbul, Sazlıdere Köprüsü'ne bakışı ya da ormana, e, Şamlar e, Tabiat Parkı'na yakın mıdır? En azından bu konumu, bu lokasyonu anlayabilmeniz adına bu detaylı çekimleri yapıyoruz ve Emlaktur olarak çekmeye de devam edeceğiz. Evet, şimdi birinci, on birinci bölgenin birinci etabıyla başlıyoruz. Birinci etapta gördüğünüz gibi hemen e, bu bloklar, kaba inşaatları tamamlanmış. E, bir de şöyle bir durum var. Etaplarda çok parçalı. Yani sadece e, bu şekilde sıralanmış bloklar yok. E, farklı bölgelere, e, etaplar içerisinde de e, kısımlar var diyebiliriz. Ama şu an için baktığımızda on birinci bölge birinci etap hemen altıncı bölgenin üst tarafına kalıyor. Bu tepenin e, sırtında yerleştirilmiş, konumlanmış bir durumda. Kotlu bir arazide yapılan bir proje.
Ve şu an için inşaat seviyesi de oldukça iyi. İlerlemesi gayet güzel. on birinci bölge birinci etap. Emlaktur Gayrimenkul olarak Arnavutköy bölgesine önem veriyoruz. Toki Bakkalı, Arnavutköy Emlak Konut, Yenişehir Evleri, e, aynı zamanda Taşoluk Toki ve dediğimiz gibi birçok videomuzda paylaşıyoruz. Sizleri oralara bekliyoruz inşallah. E, Taşoluk Toki'de yeni ofisimizi hazırlıyoruz. Önümüzdeki hafta itibariyle hizmete açılmış olacak. Merkez ofisimiz Kayaşehir, Başakşehir'de, e, şube olarak da Taşoluk Yenişehir, Emlaktur Gayrimenkul Yenişehir ofisimizi açıyoruz. Sizleri oraya bekliyoruz inşallah. Evet, on birinci bölge hemen e, dediğimiz gibi alt kısımdan yukarıya doğru bir tarafta e, komşusu e, altıncı bölge, e, diğer taraftan da e, kendi etabı, kendi içindeki ikinci etap, üst kısmında da on birinci bölgenin ikinci etabı yer alıyor. Yukarıdaki boyanmış kısımlara kadar on birinci bölge birinci etap. Buradaki ilerleme hızı gayet güzel. Birçok blokta kaba inşaatlar, artık beton kısmı bitmiş. Boyamaya geçilen bloklar var. Montalama başlamış. Ve aynı zamanda tabii ki temeller açılmış. Yükselmeyi bekleyen bloklar da var. Ee, bu blokların bakış açısı köprüden ziyade baraja doğru. Yani e, ne diyebiliriz? Güney ve e, batı kısmı, e, güney ve batı kısmına doğru, baraja doğru bakan bir. Evet, şu an hafif döndüğü batı kısmında barajı gören kısım. Evet, şimdi birinci bölgeden e, hemen e, yan tarafındaki komşusu on birinci bölge beşinci etaba geçiyoruz. beşinci etapta yine e, biraz daha köprüye doğru, barajı yine görüyor. Köprüye doğru konumlanmış durumda. Tepenin bu tarafına doğru, Şamlar tarafına doğru e, dönen kısımda. Buradaki inşaat ilerleme hızı daha yavaş. Tabii ki baktığımızda on birinci bölge birinci etapta e, iyi bir ilerleme vardı. Ama on birinci bölge beşinci etap e, muhtemelen farklı bir şirket tarafından yapıldığı için e, daha geç teslimleri yapıldı. Ve onlardaki inşaat ilerleme hızı daha geride. Şu an için e, yükselmiş olan bloklar var ama henüz e, birçok temel açmış, öylece e, betonlar atılmış, yükselmeyi bekleyen temeller var. Tuğla örümüne geçilmiş blokta görmüyoruz. Burada montalama ya da tuğla örümüne geçilmiş e, blok görmüyoruz. Evet, on birinci bölge beşinci etaptayız. Dediğimiz gibi barajı hakim bir noktada. Aynı zamanda e, Kanal İstanbul Köprüsü'ne de e, bakış açısı olarak e, tabii ki dediğimiz gibi güney ve batı, kuzey batı gibi düşünebilirsiniz. E, Bu kısımlara doğru bakan bloklardan tabii ki kanalı ya da barajı görebilirsiniz. Önünüzdeki blok sizi engellemiyorsa. Kotlu bir arazide yapıldığını söylemiştik. Şu an blokların konumlanmasından da rahat bir şekilde görülüyor ki e, oldukça kot var burada. E, kazılan temellerden de bunlar anlaşılabilir. Evet, on birinci bölge toplamda dediğimiz gibi beş etaptan oluşuyor. Oldukça geniş bir alana, yani baraj kısmından başlayıp tepenin düzlük kısmı ve diğer tarafa, Şamlar ormana bakan tarafa doğru da kıvrılan e, bir yapıda beş etaptan oluşuyor toplamda on birinci bölge. Şu an beşinci etabı görüyoruz. Evet, bu kısımda ve diğer baş tarafta yükselmiş olan, beton kısmı tamamlanmış olan yaklaşık olarak bir on on beş blok var ama daha ziyade e, temelleri açılmış, yükselmeyi bekleyen e, bloklar var on birinci bölge beşinci etapta. E, bu arada on birinci bölge birinci etapın e, toplamdaki konut sayısını e, ben size ileteyim. E, devamında da beşinci etaba geçeriz. on birinci bölge birinci etapta toplamda dokuz yüz on iki adet konut var. Şu an on birinci bölge birinci etapın dediğimiz gibi ilerlemesi gayet iyiydi. yüzde otuz otuz beş oranında. Onun yanında on birinci bölge beşinci etap şu an gördüğümüz alanda toplamda yapılacak konut sayısı bin altmış beş, on altı adet de dükkan var. Burada şu an henüz ilerleme yüzde on on üç civarında, inşaatların e, tamamlanma yüzdesi yüzde on on üç civarında. Gördüğünüz gibi birçok e, temel henüz daha e, beton kısımları da atılmamış, kotlu yapıda olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bakın e, neredeyse kot bir, kot iki, kot üç, ondan sonra zemine gelen bloklar var. Hemen gölün sırtında e, konumlanmış bir durumda, tepe konumda. Evet, on birinci bölge beşinci etabı e, o şekilde tamamladıktan sonra şimdi tepe üst kısma, yani on birinci bölgenin e, üçüncü etabına geçiyoruz. Bu tepe konumda ve düzlük alanda en düz diyebileceğimiz etaplardan bir tanesi on birinci bölgenin içerisinde. E, baştan sona kadar bir tarafında e, dediğimiz gibi on birinci bölgenin e, diğer bir ve beşinci etabı yer alıyor komşu olarak. E, diğer tarafında da on birinci bölgenin dördüncü etabı ve e, neredeyse on ikinci bölgeye doğru, on ikinci bölgenin ikinci etabına, şey birinci etabına doğru uzanan bir yapısı var. Oldukça e, büyük bir etap ve e, düz bir şekilde devam ediyor. E, burada kot biraz daha e, diğer etaplara göre daha az. E, on birinci bölgenin üçüncü etabında. on birinci bölgenin üçüncü etabındaki toplam konut sayısı dokuz yüz altmış iki. Ee, Özür dilerim. E, dokuz yüz doksan yedi on birinci bölge üçüncü etapta toplamda dokuz yüz doksan yedi adet daire var. kırk tane de dükkan var. Bu arada sağlı sollu bazı yerlerde şantiyeler kurulmuş durumda. Boşluk alanlar var. Buralar tamamen daha sonra yapılacak sosyal donatı alanları için ayrılmış durumda. Bunlar cami, okul, aile sağlığı merkezi ve e, bu tür cami, sosyal donatı alanları. Evet, şu anda da hemen e, on birinci bölge ikinci etaba geçiş yaptık. on birinci bölge ikinci etapta e, ilerlemesi adına e, yine e, beşinci etap gibi geride olan e, bir e, etap. on birinci bölge beşinci etapta da toplam yedi yüz elli dokuz adet konut, yirmi altı adet dükkan yer alıyor ve şu an inşaat seviyesi yüzde on on beş civarında on birinci bölgenin ikinci etabında. Tam tepe noktada, yani gölü gören bloklar olur, Kanal, Kanal İstanbul Köprüsü'nü gören bloklar olur. Ama bunların çoğunluğu tabii ki dediğimiz gibi e, bloğun bakış açısı, konumu, önündeki e, blok engellemiyor, engellemiyor mu e, onu görmek lazım. Ama lokasyon anlamında Kanal İstanbul, Sazlıdere Köprüsü ve baraja doğru bakan cephelere doğru yapılmış olan bloklar bunlar. Evet, tekrardan on birinci bölge ikinci etabın olduğu kısmı ve devamında da hemen sağ tarafı on birinci bölge üçüncü etabı görüyorsunuz. Biz dediğimiz gibi Emlaktur Gayrimenkul olarak projenin birçok açıdan e, detay çekmeye çalışıyoruz. Oldukça e, bu açıdan çekimler zor. E, çünkü şantiye alanları o kadar geniş ki şantiye içerisine girmek de iş e, güvenliği açısından çok sıkıntı. Çünkü e, orası neticede çalışma alanı, işçiler haricinde, teknik personel haricinde orada birilerinin olması yanlış bir durum. O yüzden e, drone üst kısımdan çekimler yapıyoruz ve detaylara inmeye çalışıyoruz. E, bazen yanlış ifadelerimiz olabilir ama e, genel anlamda araştırıyoruz. E, bu videoların üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Daha sonrasında da sizlere bilgi aktarmaya çalışıyoruz. Evet, on birinci bölgenin beş etabını bu şekilde e, tamamlamış olduk ve e, devamında da on ikinci bölgeyi sizlere izah etmeye çalışacağım. on ikinci bölgede de toplam iki etap var. E, on birinci bölgede beş etap vardı ve şu an için üçüncü etapın sonundayız. Onu tamamlıyoruz ve on ikinci bölgeye geçiş yapacağız. Emlaktur Gayrimenkul olarak Kayabaşı bölgesinde Kayaşehir yirmi yedinci bölge Batı bir ve ikinci kısımlar taşoluk konutları teslim oldu. üç aylık bir süreç. Onların kiralama işlemlerimiz devam ediyor. E, devamında beklediğimiz önümüzdeki yıl teslimat e, toki Baklalı konutları. Evet, şu anda da on birinci bölge, e, özür dilerim, on ikinci bölge dördüncü etaptayız. Pardon, on birinci bölge dördüncü etaptayız. Özür dilerim. Tabii etaplar çok olunca karıştırabiliyoruz. Burada toplamda dokuz yüz altmış iki konut var. Burada da gayet e, güzel bir e, inşaat seviyesi var. yüzde yirmi beş otuzlara gelmiş durumda şu an. Hatta gördüğünüz gibi montalamaları yapılan, tuğla örümleri yapılmış olan bloklar var. on birinci bölge dördüncü etap. Biraz daha ormana yakın olan kısım ama yine bakış açısı olarak e, Kanal İstanbul Köprüsü e, ya da e, barajı görme ihtimali olan bloklar var. Bunun yanında tabii ki direkt ormana bakabilecek ya da diğer e, site içerisine bakabilecek bloklar var. on birinci bölge dördüncü etap kıvrımlı bir şekilde dere içine doğru, o kısma doğru devam ediyor. Hemen on ikinci bölgenin birinci etabıyla komşu. Ee, dediğimiz gibi aralardaki o şantiye alanlarının boşluklarındaki yerler, e, ilkokul, cami, aile sağlığı merkezi e, ve daha sonra yapılabilecek sosyal donatı alanları var. Onun yanında bu proje komplike bir proje, büyük bir proje, e, geniş peyzaj alanları var. E, belli bölgelerde bölge parkları var, meydanlar var. E, büyük merkez cami ve bütün etapların içerisinde neredeyse küçük mescitler, camiler var. E, bunlar için ayrılmış yerler var. Şu an için birçoğu şantiye olarak ya da işte toprak e, ya da kum yığınları olarak gözükebilir ama ilerleyen dönemlerde onlar çok farklı bir durum alacak. Evet, şu an için detaylı bir şekilde geniş açıyla on birinci bölge dördüncü etabı hemen aşağıdan yukarıya doğru görmüş oluyoruz. Dediğimiz gibi sağ tarafında Şamlar Ormanı var. Sol tarafı ve ön tarafı baraja doğru bakan kısımda daha ziyade bloklar doğu cephe e, istikameti ve güney cephe istikametine doğru bakan bloklarda e, dediğimiz gibi barajı ve Kanal İstanbul Köprüsü'nü görme ihtimali var. Evet, Sazlıdere bölgesi, Hacımaşlı, Sazlıbosna bölgesinde doğu konutları, E, lokasyon anlamında havalimanına yirmi iki kilometre civarında bir mesafesi var. yirmi beş dakika, otuz dakika e, ulaşım sağlanabilecek bir durumda. Başakşehir merkeze, e, Kayaşehir'e en yakın olan etaplardan bir tanesi. Çamsakura'ya, e, şehir hastanesine ulaşım yirmi beş dakika civarında. Bunlarla alakalı kısa videomuzu da biz sizlere hazırlıyoruz. Onları da paylaşacağız. E, nereye ne kadar uzaklıktadır, kaç kilometre mesafededir. Bunlarla alakalı bilgileri de sizlere aktaracağız. Evet, on birinci bölge dördüncü etapta gördüğünüz gibi birçok blokta artık beton çalışması tamamlanmış, tuğla örümüne geçilmiş, dış montalaması yapılan binalar var. E, buradaki dediğimiz gibi ilerleme hızı da yüzde yirmi beş yüzde otuz civarında, oldukça iyi. on birinci bölge dördüncü etap.
Şimdi on birinci bölge dördüncü etaptan sonra on ikinci bölgenin e, etaplarına geçeceğiz. Evet, alt tarafta görüyorsunuz Kanal İstanbul Köprüsü ve Sazlıdere Barajı, Sazlıbosna Barajı. Evet, şu an için e, ekranımıza gelen alan on ikinci bölge ikinci etap. Hemen en alt kısımdan baraja doğru yakın alandan başlayıp üst kısma, üst komşusu on birinci bölge üçüncü etap. Ee, sol tarafta da hemen beşinci etap var. on birinci bölgenin beşinci etabı var. Bir tarafta da tabii on ikinci bölge birinci etap. Onun ortasında olan bir kısımda. Burada da aynı şekilde dokuz yüz elli bir konut yapılacak. elli altı tane dükkan yer alıyor. Buradaki inşaat seviyesi, inşaat ilerleme oranı da yüzde on on üç civarında. Bu zaten bakıldığı zaman rahatlıkla görülebiliyor. Çünkü çok fazla sayıda yükselen bir blok yok. Buranın da alt kısımdan ziyade üste doğru, bu kısımlara doğru oldukça kot var. Ee, yine on birinci bölge beşinci etap gibi e, kotlu bir arazi üzerine yapılıyor. E, şu an yükselen bloklar var ama daha ziyade e, temelleri açılmış, e, yükselmeyi bekleyen bloklar var. E, bu on ikinci bölgenin iki etabını, birinci ve ikinci etabını İntek yapı yapıyor. Arazi e, özellikle tepe kısma doğru kireç taşı temeller e, açılırken oldukça e, kırım yapıldı. E, zorlanıldığını biliyorum ben. E, alt kısım, düzlük kısımda daha ziyade e, düz kotu olmayan binalar yapılacak. Ama tepe noktada da e, dediğimiz gibi kotlu ara, e, arazi yapısına göre uygun. Ve bakış açısı olarak e, direkt Kanal İstanbul, Sazlıdere Köprüsü ve baraj görüntüsüne sahip olacak bir konumda e, on ikinci bölge ikinci etap. Ama tabii bu dediğimiz gibi bu bloklar yükseldiği zaman sizin dairenizin cephesi e, baraja bakan tarafta da olabilir ama önündeki blok onu engelleyebilir. Ya da e, diğer tepe konumda kot farkından dolayı önünüz açık olabilir. E, barajı e, ya da Kanal İstanbul Sazlıdere Köprüsü'nü rahatlıkla görebilirsiniz. Burada köprü, baraj ya da e, Şamlar Tabiat Parkı, tabii bu, bu, bu bölgenin özellikleri, biz bunları sayıyoruz. Ama genel anlamda projenin konumlanması oldukça iyi bir yerde. Dediğimiz gibi Arnavutköy, e, Yenişehir planları içerisinde bu bölge Sazlıbosna Bosna Barajı'ndan başlayıp işte Karaburun'a kadar, Yeniköy'e kadar giden bir planlama var. Bu planlamanın içerisinde nerede olursanız olun Yenişehir burada kuruluyor diyoruz. Yenişehir burada kurulduğu için de bunun bir parçası olma fırsatını yakaladınız bu kurayla beraber. Dolayısıyla burada yaşam başladığı zaman farklı bir döngü oluşacak. O yüzden Herkese tekrar dairelere hayırlı olsun diyoruz. Biz Emlaktur Gayrimenkul olarak projenin teslimine kadar bu tür videolarımıza devam edeceğiz. Bundan şüpheniz olmasın. Evet, şimdi tekrardan bakış açısı olarak hem barajı hem de Kanal İstanbul Köprüsü'nü e, görüyoruz. Bu konutların olduğu yerden görülebilecek manzaralardan bir tanesi ama hepsi için değil. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. on ikinci bölge birinci etaptayız. on ikinci bölge birinci etap. Yine on ikinci bölge ikinci etap gibi Kanal İstanbul Köprüsü ve baraja bakan cephede yer alıyor. E, oradaki inşaat ilerleme hızı ikinci etaba göre daha ileride. Şu an için baktığımızda bin doksan yedi konut yapılıyor. seksen dört dükkan. İnşaat ilerleme hızı da yüzde yirmi yirmi beş bandında. İkinci etaba göre, on ikinci bölgenin ikinci etabına göre oldukça ileride. Hemen hemen bütün bloklar yükselmiş. Yine temeli açılmış, yükselmeyi bekleyen bloklar var ama çoğunluğu yükselmiş durumda. Tuğla örümüne geçilmiş. Neredeyse montalamaya geçilecek pozisyona gelmiş artık on ikinci bölge ikinci, birinci etap. Dediğimiz gibi on ikinci bölge birinci etapta yer alan konut bin doksan yedi seksen dörtte dükkan yapılıyor burada. yüzde yirmi yirmi beş oranında da ilerleme hızı var. Konum yine barajı gören kısımlar var. Tabii önündeki bloklar her şeyi değiştirebilir ama kotlu bir arazide yukarıya doğru yapılan bloklar var. O kottan dolayı da üst katlardan rahatlıkla o cephelerden, özellikle güney cephe rahatlıkla görebilir. Genel anlamda Sazlıbosna tabii ki konum itibariyle Yenişehir'in kurulduğu yer. O yüzden bu bölgede daire sahibi olmak zaten bir ayrıcalık. Bunu da belirtmek istiyorum. Şu an on ikinci bölge birinci etapla alakalı sizlere vereceğimiz bilgiler de bunlar. Görüntülerle devam ediyoruz. Emlaktur olarak bu tür videolarımıza devam edeceğiz. Ve sizleri bilgilendirmeye, farklı açılardan farklı çekimler yaparak daha detaylı sunumlar yapmaya çalışacağız. Bu uzun videolarda bazen dediğimiz gibi bölgelerde ve etaplarda farklı terimler kullanabiliyoruz. O da videonun uzunluğundan kaynaklanan durumlar. Biz araştırmaya, yeni çekimler yapmaya, sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videomuz bölgelerin, etapların ve artık yavaş yavaş blokların detaylandırması noktasında olacak. Tekrar birinci bölgeden başlayıp yine e, batı bölgesini de unutmadan on sekiz bölgenin kırk bir etabın tamamını yeniden irdeleyeceğiz. Detaylı bir şekilde sizlere sunacağız. Bunun hazırlıkları için çalışıyoruz. Şu an için Sazlıbosna Hacımaşlı bölgesinden bizlerin sizlere aktaracağı bilgiler bunlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.